Bekir Bey, benim adamlarımdan çıkmaz. Bizden değil ihbar.
Semih, o mal yakalanmayacak. Çapayı çek, gemiyi açığa doğru sürükle.
Sahil güvenlik müdahale eder.
Açıl, açıl, uzaklaş, uzaklaşabildiğin kadar uzaklaş. Eğer önünü keserlerse onlarla birlikte gemiyi batır.
Emredersiniz efendim. Çek çapayı açığa sürükle.
Ama Semih Bey.
Çek çapayı! Hemen! Barca'yı oradan uzaklaştırmıştık. Peki kim bu?
MKC. Bu yılanın iki başı var. Birinin adı Barca, diğerinin adı MKC.
Ayağımıza çok basıyorlar. Bu adamlar bizi bitirecekler.
Sakin. Sakin. Hele bugünü atlatalım. Ben bunların ikisinden de sonsuza kadar kurtulacağım, merak etme.
Hayırdır, çatışasın mı geldi ha? Korkardın sen.
Seni ben öldüreceğim.
Lastiğime niye sıkıyorsun oğlum?
Dua et kafana sıkmadım.
Sen kimin adamısın lan? Sen kimin adamısın? Söyle bakayım bana.
Benim işime bir daha karışma.
Tırstığın için adamı kaçıracağız oğlum. Senin yüzünden.
Sen de almasan adam kucaktaydı.
Eğer gelmesem kaçacaktı. Kaçma planı olmasa sağ kollarını bindirmezler gemiye. Harbiden lan. Bildiğin şeylerden bahsetsene biraz bana. Arsa, alım, satım falan.
Sen ne biliyorsun ha? Balık ekmek satacak adamı teşkilata kovboy yap. Düzgün sık, düzgün. Devletin mermisi.
Doğru. Biz devletinkiyle sıkıyoruz. Sen mermini elden getiriyorsun. Nereden indiriyorsun parayı söylesene bana. Biz de bilelim.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Bir tane kanunsuz işimi bul, o gün polisliği bırakacağım.
Bulursam söz mü?
Gemiyi sürükleyecekler.
O da senin suçun. 10 saat dışarıda bekliyorsun.
Sen bir doktora anlatsana şunu ha. Bir adam var ne olursa ondan biliyorum desene.
Çıkabiliyor muyum gemiden?
Hazır efendim, baş altına inin.
Batıracaklar, mal gidecek ya. Kaptan sende, adam bende.
Sen kim? Adamı almak kim? Aç kapıyı aç! Sen kim, adamı almak kim? Sık. Sık. At silahını, emir kul der yırttırırım seni. Motorları kapa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.